Aşkım, offside ne demek?
Anlatayım balım.
Bu dünya bir top peşinde, para dediğin meşinde. Unut bizden öncesini, gol olur başlıyor işte. Gol, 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 gol.
Ama bir tanem offside.
Aşkım bir dur, izah ediyorum işte.
Topçu, yönetim, taraftar, bütün işi onlar yapar. Sen kafanı fazla yorma, biri elbet golü atar. Gol.
Ama hayatım, bunlar çok saçma.
Bebetom, biz daha saçmasını yapana kadar en saçması bu.
Gol!
Olur.
Allah Allah, Allah Allah. Ya kardeşim Atalay bak, 50 bin defa söyledim sana. Arkadan müdahalelerin hepsi sarı kart dedi. Bunu artık nesini anlamıyorsun sen ya?
Asıl sen beni anlamıyorsun Erken abi.
Sen bana ne dedin? Erken mi dedin?
Yok hocam, Ekrem dedi.
Yok. Yok, erken dedi. Oğlum bana bak. Senin bildiğin bir şey mi var? He? Sen bir şey mi söylemeye çalışıyorsun? Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun? Sen söyle oğlum, söyle.
Hocam sizin bize anlatmak istediğiniz bir şey var mı?
Var ulan. Var. Var. Gel şöyle öne gel, gel.
Ne yapacağız hocam orada?
Gel ben sana o arkadan müdahaleleri göstereceğim. Gel sen öne gel.
Arkadan müdahale ne hocam?
Gel şöyle topun arkasına geç. Geç oraya, topun arkasında kal öyle.
Hocam, topun ağzındayız desek doğru olur mu?
Heh. Tabii tabii, topun ağzındayız. Sen oğlum onu söyleyemezsin. Kötü şaka yapacak durumda değilsin sen.
Hocam şu an hala yayın devam ediyor. Biraz sakin olsak.
Ben gayet sakinim Ebru'cum. Ben sadece arkadaşımızı buraya bu pozisyonları göstermek için çağırdım.
İçimden bir ses diyor ki çok garip, çok acayip şeyler olacak.
Tabii, olacak. Şimdi ben sana şöyle anlatayım. Birinci sarı kart arkadan çekme.
Hocam ne yapıyorsun?
Tabii. Bak ikinci sarı kart çelme.
Aa!
Bunların hepsi tabii sarı kart bunlar.
Ne yapıyorsun hocam ya?
Hocam bıraksanız artık yeter.
Hocam ben pas vereyim, şut çekeyim, bir şey yapayım. Bu top benden gitsin, bu çile de bitsin hocam.
Tabii tabii, sen daha dur, en güzelini görme. Daha en güzelini yapacağız, dur.
Yok yok, ona hiç girmeyin hocam. Hiç yapmayın hocam.
Yapacağız yapacağız. Tam sırası en güzelini yapacağız. Arkadan kayma. Onu yapacağız şimdi.
Hocam yeter. Hayır.
Aa yok.
Hocam neden başkasıyla yapın, ben görerek öğreneyim.
Kimle yapacağız oğlum?
Görerek. Ebru, Ebru'cum gelsene. Ebru gel.
Ya beni oha ya beni.
Ebru ne yapar hocam?
Hayır beni niye karıştırıyorsunuz ya hocam, bırakın tamam artık ya.
Tamam. Hiç sıkıntı yok. Hayır hayır, şunu da yap. Ne oldu, korktun mu sen? Ha? Bir şey mi oldu?
Hayır korku değil hocam da hani alışırsan her hafta her programda yapmak istersin diye böyle hafif bir tedirginlik geldi Erken abi.
Ha tamam, korkmadıysan.
Ağzıma sıçayım ben.
Sen dur lan orada. Sen dur. Sen dur. En güzeli geliyor şimdi, arkadan kaymaz. Bak şimdi. Böyle çekiliyorum geri geri. Sen hiç bozma. Sen sadece önüne bak. Çok güzel olacak. Hadi bakalım bismillah. 3, 2, 1.
Kısa bir reklam arasından sonra tekrar sizlerle birlikteyiz.
Olur.
The first time I saw you walking by, you were trying to catch my eye. Now I I'm falling in love.
Vivident Stormy. Büyük tutkunuz. Nane ve çilekten sonra şimdi karpuz ve damla sakızlı.
Ya hocam her şeyi anladım da bu çiçek ne oluyor ağzınızdaki?
Şimdi hani bir kanal var ya böyle sigara çıktığı zaman çiçek koyuyor. Ben hiç böyle bizim prodüksiyonu yormayayım dedim. Direkt çiçek içiyorum ben. Tabii istemiyorsanız öldürürsün.
Evet sevgili seyirciler, şimdi hep birlikte haftanın panoramasını izliyoruz.
Her hafta olduğu gibi bugün de haftanın panoramasında sizlerleyiz yine. İlk görüntü olumlu olsun isterdik ama hayal kırıklığıyla başlıyoruz programa. Bu haftanın en beceriksizi Necati oldu içimizden biri. Ya da artık değil.
Ne oluyor lan?
Hüseyin bu yılların tecrübesi, maharetini gösterdi anında. Haftanın kurnazı ödülünü aldı bileğinin hakkıyla. Maçlarda zaman zaman oluyor taşkınlık. Bana da lololo yaparsın artık. Sahada ne olursa olsun dostluk ölmemeli. Hüseyin bunu unutmadı, oldu haftanın en sevimlisi.
Kim kardeşim bu şerefsiz ya? Kes bir dakika, kim bu? Kim bu Hüseyin ya? Böyle saçma sapan bir şey olur mu ki? Böyle bu ne gerizekalılık, ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Bu nedir ya? Bu tipe bak şunun, ben böyle oğlum olsa, ben bu adam gibisini vallahi oğlum olsa çıkarmam sokağa ya. Utanırım oğlumdan, evladımdan utanırım ya.
Hocam, ay iyi de hocam siz ne oldu, bir gerildiniz gene.
Evlat olsa çekilmez, böyle bir şey var mı ya? Ya ben gerilmeyeceğim de kim gerilsin? Kardeşim şunun bir tipine bak, şunun yaptıklarına böyle saçma bir şey olur mu ya? Yok efendim çıkmış, sahaya çişe atmış, adam bayıltmış, topçu bayıltmış. Öbür taraftan ona bağırmış, o bayılmış. Bayılttıklarının üstüne çiçek atıyor. Ve böyle saçma sapan ebese...
Hocam kendinizi kaybettiniz. Başınıza iş açacaksınız.
Ne açıl? Benim başıma ne açılacak kardeşim? Benim başıma ne? Ben bak her şey, futbolu geç. Futbolu bir geç. Futboldan önce şu Hüseyin şerefsizi, şu hayvan bir adam insan mı bir onu tartışacağız burada. Önce bir bunu tartışacağız. Bu adam insan mı değil mi? Bunu sonra tartışacağız. Ayağına da giymiş sandalet mi, terlik mi ne? Ona bot giy. Manyak herif, hayvan. Nasıl insan şey yapıyor burada? Allah belasını ver, vallahi konuşmayacağım ya.
Hocam çok affedersiniz, sözünüzü keseceğim ben ama.
Kes vallahi benim sözüm. Ben dalaksıza söveceğim çünkü. Belli ben böyle insanımdır ya.
Sevgili seyirciler, Teoman'a bağlanıyoruz hemen.
Allah Allah.
Yanında bir konuğu varmış. Evet Teoman, sendeyiz.
Gol, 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 gol.
Ebru merhaba. Yine her zaman olduğu gibi yanımda çok önemli bir konuğum var. Abi programa hoş geldin.
Bırak lan hoş geldin ayaklarını falan filan.
Tamam abi ben gidiyorum.
Dur lan burada. Gel. Ulan bana bak Ekrem şerefsizi. Arkamdan konuştuğunu duydum. Sensin lan dalaksız. Yer cücesi.
Şimdi öyle yer cücesi falan canlı yayın. Hüseyin Bey sen izliyor musunuz efendim bizim programımızı?
Yok abi ben seyretmiyorum da halaoğlu beni aradı bir bir söyledi. Abi bu senin hakkında konuşuyor dedi ileri geri.
Yok. Efendim şimdi öyle <laughs> değilse de size bunu yanlış aksettirmiş olabilirler. Ben öyle düşünüyorum.
Çok Ergün abi, çok özür dilerim ama neden yalan söylüyorsun?
Kim yalan konuşuyor lan? Kim yalan? <laughs> Kardeşim kim yalan konuşuyor?
Abi az önce sövüp saydın ya.
Hayır. Yok öyle bir şey yok. Bu kesinlikle bir yanlış bir anlaşılma vardır burada.
Söyledin mi lan Ekrem?
Yani şimdi <laughs> efendim canlı yayında böyle Ebru bir şeyler söylesen Allah aşkına bir yardım et ya. Bir şey konuş.
Ya tartışacak bir şey yok ya. Sen konuşurken, küfürleri sayarken ben seni çektim abi. Rejiden biri gelsin alsın şunu ya.
Güzel kardeşim.
Lütfen yayınlayın abicim şunu ya.
Onu vermeyelim ama. Benim Allah aşkına.
Görüntülerin var zaten. Buyurun yayınlayalım şunu.
Almasana, almasana onu alma. Bak 3 tane çocuğum var benim, böyle yapılmaz.
Bırak lan yayınlasınlar. Alo Nur abi. Heh. Kanalın orada mısınız abi? Benden haber bekleyin. Tamam.
Şey yapmasaydık ya. Yanlış, Hüseyin Bey efendi yanlış anlaşılma olmuş olabilir mi? Nur abileri buraya kadar <laughs> şey yormasaydık.
Yani bu kadar da olmaz ki yani Ekrem abi, deminden beri esip gürlüyorsun, adama söylemediğini bırakmadın yani. Ne oldu şimdi? Görelim görüntüle, girelim, evet girelim.
Futbolu bir geç. Futboldan önce şu Hüseyin şerefsizi, şu hayvan adam insan mı bir onu tartışacağız burada. Önce bir bunu tartışacağız. Bu adam insan mı değil mi? Bunu sonra tartışacağız. Ayağına da giymiş sandalet mi, terlik mi ne?
Tamam artık bunu alalım.
Ona bot giy.
Bunu alalım, bu kapatırız.
Manyak herif, hayvan.
Yok.
Nasıl insan şey yapıyor burada?
Tamam alalım. Aldık. Alalım onu. Tamam.
Hüseyin abi sizce de biraz ayıp etmemiş mi Ekrem Hoca?
Ulan bana bak Ekrem şerefsizi. Aklın varsa kaç. Hem de hızlı kaç. Çünkü seni yakalarsam cibiliyetini...
Arkadaşlar hemen alalım Hüseyin Bey'i yayından. Alalım, alalım. Ekrem Hocam ne diyeceksiniz konuyla ilgili? İyi misiniz bu arada?
İyiyim, iyiyim. İyiyim Ebru'cum. Şimdi bizim yapmamız gereken yorumcular olarak bu tarz kaba, insanı tehditle korkutan karaktersiz insanlara hiçbir zaman prim vermeyeceğiz efendim. Hiçbir zaman. Giymiş orada sandalet, edepsiz beni burada tehdit etti. Herkes gördü. Geri zekalı bir de top fırlatıyor bana. Angut. Olacak şey var oğlum.
Ama bu şekilde hayır. Hayır bu şekilde
Yardım et.
olmaz ama böyle olmaz. Yani
Hocam iyi misin?
iyiyim iyiyim tamam vallahi yok bir şeyim. Böyle nasıl oldu ya bu? Of. Tamam kapat hadi kapat, kapat programı, iyiyim ben, tamam kapat.
Sevgili seyirciler, bir sonraki gol olur da görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ya bu top stüdyoya nereden geldi ya?
Biliyorsam öpsünler beni, nereden geldi. Her halükarda bu öpecek bu adam beni de. Nasıl?
İyisin değil mi hocam?
İyi iyi, daha iyi daha iyi. Allah'ım elim ayağım boşaldı.
Topu alayım da evde çocuklar top oynar.
İsmet sen karate biliyordun, bir iki ufak bir hareket var mı ya? Şşt, İso! Ufak
Aşkım, offside ne demek?
Anlatayım balım.
Bu dünya bir top peşinde, para dediğin meşinde. Unut bizden öncesini, gol olur başlıyor işte. Gol, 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 gol.
Ama bir tanem offside.
Aşkım bir dur, izah ediyorum işte.
Topçu, yönetim, taraftar, bütün işi onlar yapar. Sen kafanı fazla yorma, biri elbet golü atar. Gol.
Ama hayatım bunlar çok saçma.
Bebetom, biz daha saçmasını yapana kadar en saçması bu. Olur.